Sevda'ya dört saat boyunca anlattıklarını ekranlara getireceğim. Önce bir nolu e, V T R ekranlara gelecek. Hazır mısın baban, babanın olduğu iddia edilen Ahmet Bey'in anlattıklarını duymaya? Annen Gülhancığım, bak gerçekler ortaya çıkıyor ya. Hani tanımıyordun Ahmet'i? Hani tanımıyordun? Ha, hiçbir araya gelmemiştiniz. Bak Ahmet neler anlatıyor. İzleyelim lütfen.
Biz Gülhan'la pavyonda tanıştık. Ben de o pavyonda çalışıyordum. Gülhan bana hamile olduğunu söyledi. Hamile miydi bilmiyorum. Benden önce birlikte olduğu kişinin kim olduğunu biliyorum. Ben o gün yayınınıza bağlanınca bir anda aklıma öyle bir hikaye geldi. Otogarda tanıştık diye uydurdum. Ben Gülhan'ı ilk zamanlar otelde konaklatıyordum. Sonra eve getirdim. Çünkü bu hayattan kurtulmak istediğini söyledi bana ve eşime. Bir süre evimizde yaşadı. Hatta ailesiyle barıştırmak için Hatay'a götürdüm onu. Ancak ailesi onu kabul etmedi. Kendi imkanlarımla götürdüm, kendim geri getirdim. Eşim Gülhan'ı birçok kez evden kovdu. Ancak Gülhan gelmeye devam etti. Bir süre dubleks evimizin üst katında yaşadı. Çocuğun yani Kader'in doğumu hastanede gerçekleşti. Benim Gülhan'dan haberim var. Yayında Gülhan hakkında hiçbir şey söylemedim. Yeni bir aile kurduysa ailesini bozmak istemedim. Kiminle evlendiğini biliyordum. Yani Halil Bey. Hatta evlenmeden önce Gülhan'a artık dünya ahiret bacımsın dedim. Halil'le tanışıyordu. Gülhan'a Kader doğduktan sonra gel bu çocuk için D N A testi yaptıralım diye ben teklif ettim. Ama kabul etmedi. Gülhan doğum yaptıktan sonra yaklaşık üç sene yine hep beraber yaşadık. Hatta kendi çocuğuna bakmayıp benim eşimle olan çocuğuma bakmak istedi. Eşim izin vermedi.
Duydun mu Kader? Baban diyor ki açıkçası yani tabii e, Gülhan'la tanışma meselesiyle ilgili biraz Gülhan'ı korumak için tam her şeyi anlatmamış. Ahmet'in iddiasına göre Gülhan e, biri tarafından, anne nereliydi senin?
Hatay.
Hatay'dan getiriliyor. Bir pavyona çalıştırılması için veriliyor.
Annem gençliğinde de çok cazgırmış. Hep öyle anlattı.
E, o pavyonda aslında o pavyonda aslında e, mutfakta çalışmıyormuş.
Kendi başının çaresine hep bakabilirmiş. Niye o zaman bakmamış?
O pavyonda e, çalışıyormuş. Yani. O sırada babanla, yani Ahmet Bey'le birlikte oluyor. Ama o sıra aynı zamanda hamile olduğunu da söylüyor. O yüzden Ahmet'in kafası karışık. Ee, birden otogarda tanıştık diye. Yani ikisi de aslında inkar ediyorlar tanıştıklarını. Önce biraz otelde konaklattırıyor anneni. Sonra götürüyor. Bu hayattan kurtulmak istediğini söyleyince baban olduğu iddia edilen Ahmet alıyor onu kum olarak eve götürüyor. Yani bence halanın dedikleri daha doğru gibi duruyor. Eve götürüyor. Hatta ailesiyle barışmak için Hatay'a götürüyor.
Hiç gördün mü sen dayını? Teyze?
Bir kere Facebook'ta gördüm.
Teyze?
Evet, depremzede olanlar geldi. Bizim evimizde kaldı.
Teyzenin adı ne? Hatırlıyor musun? Bilmiyorsun. Onları da tanımıyorsun.
Yok, sanıyorum bir tanesinin adı Atra.
Hmm.
Gerisini bir tane daha adını biliyordum. Kızıyla falan konuşuyorduk da isim tutmadım.
Şimdi Ahmet Bey de eşi de hanım da çok şok oluyor. Düşünsenize sevgili izleyiciler, dışarıdan bir kadın geliyor. Bir kadını pavyondan getiriyor.
Ahmet Bey istemeseydi gelmezdi. O da getirmek istemiş ki o da gitmiş. Ki o da gider.
Haklısın.
İstemese de gider.
Çünkü neden böyle söylüyor? Yani seni destekleyen bir ses var, birazdan onu ekranlara getireceğim.
Kim?
Ahmet'in şu anki eşi hanım. Çünkü annen
O bile bana destekçi oluyor ama benim anneme baksana abla. Allah büyük ya.
bir de e, babanın seninle ilgili bir karışıklığı, ya kafası Ahmet Bey e, baban olduğu iddia edilen Ahmet Bey D N A yaptırmak istiyor aslında o sırada. Hatta üç sene seni veriyorlar, o da doğru. üç sene birlikte yaşıyorlar. Seni veriyorlar ve hepsi birlikte.
Üç sene niye yanımda tutmamış o zaman beni? Niye direkt kuruma atma gereği duymuş?
İşte orasını Ahmet kaçıyor. Bu sorulardan kaçtığı için ekrana çıkmıyor. Son dakika canlı yayından da vazgeçti yani. Bu arada halasının röportajı ile ilgili sizden yanıt bekliyorum arkadaşlar. Bana bir bana bana ama yani ben şunu istemiyorum. Ne zaman geleceğini bana net bir şekilde söylemenizi istiyorum. Tamam, hadi onu bir söyleyin lütfen. Net net bir zaman istiyorum. Öte yandan yani ben şunu anlamıyorum. Yani yine bunu baban da doğruluyor, halan olduğunu söylüyor. Halan Cennet de doğruluyor. Annen sana bakmak istemiyor. Alıyor onu, yurda veriyor. Ahmet'in çocuğuna bakmak istiyor. İşte yani e, devamında babam başka şeyler de söylüyor. Baban olduğu iddia edilen. Çünkü benim biraz kafam karışık Ahmet'le ilgili. Neden biliyor musun? Devamını izleyelim mi? Gelsin ekranlara.
Kader'in verildiği kuruma birkaç kez gittim. Ancak bizim patron yardımda bulunuyordu. O yüzden gittim. Onları götürdüm. Hatta Gülen ile bir ara orada denk geldik. Bana Kader'i gösterdi. Gülen Halil ile evlendikten sonra doğru dürüst iletişime geçmedik. Ama onun bende, benim onda numaram var. Gülen bir ara bana Kader'i üstüme almam için para teklifinde bulundu. Kader'e sürekli babasının öldüğünü, onu bırakıp gittiğini istemediğini söylüyormuş. Bu şekilde oyalıyormuş. Hatta Gülen bana bu çocuğu senin nüfusuna geçirelim istersen, üstüne para vereyim dedi. Ben kabul etmedim. Vefat eden eşi de üstüne almak istedi ama Gülen istemedi. Kader benden mi bilmiyorum. Benim de şüphem var.
Şimdi şüphem varsa Ahmet Beyciğim bu şüpheyi giderelim diyoruz.
D N A testi.
D N A testi yapıp bu şüpheyi giderebiliriz. Hemen derhal bunu yapabiliriz yani. Bu arada şimdi yurda şey gelmiş bir kez, birkaç kez yurda. Hatta orada Gülhan denk gelmişler sözüm ona. Ben bu denk gelmeye inanmıyorum. Anladığım kadarıyla bence de öyle.
Beraber gitmişlerdir.
Beraber gitmişler ve seni görmüşler. Ama tabii yani e, Gülhan'la Halil evlendikten sonra diyor e, doğru düzgün iletişime geçmedik. Aslında Halil'i de tanıyorlar. Bu S M A hastası, S M A hastası e, çocuğun babası Halil'i de tanıyor. Halil de Ahmet'in arkadaşı. Vefat ediyor değil mi o? Yani annenin hayatından aslında Ahmet hiç çıkmıyor.
Evet.
Ee, bu arada annen çocuğu babanın nüfusunu geçirmek için para teklif ediyor. Yani tam aksi.
Evet. Demiştim para için her şey yapar.
Kuzenin yani halanın oğlu telefon hattında şu anda. Yani kuzenin olduğu e, söylenen. Bir alo der misin?
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar Didem Hanım.
Cennet Hanım'ın oğlu musunuz?
Evet Didem Hanım.
Çok memnun oldum tanıştım. Adınızı alabilir miyim? İsminizi?
İsmini ben sonra söyleyeyim Didem Hanım ya.
Tamam peki verme. Ee, bir kuzenin olduğunu biliyor muydun? Yıllarca aile içinde konuşulan bir mesele mi bu? Alo sana soruyorum sevgili kuzen.
Buyurun Didem Hanım.
Yani yıllarca şeyden kaderin varlığından haberdar mıydınız aile olarak? Ne zaman öğrendiniz?
Evet biliyor, evet biliyordum Didem Hanım.
Ne biliyordunuz? Ne anlatılmıştı size?
Ee, Gülhan Hanım, yani dedim annemin anlattıklarının hepsini ben katılıyorum. Ee, size öz, e, öncelikle şunu söyleyeceğim.
Buyurun.
Ee, dün biz yayından sonra e, tehdit mesajı, yani tele, tele, anneme tehdit telefonu geldi.
Hı hı.
Ee, dayım, dayımdan tehdit telefonu geldi anneme.
Tehdit eden kim? Ee, şey mi? Ahmet mi? Niye tehdit ediyor peki?
Ee, neden bizim fotoğrafı verdiğiniz falan diye tehdit etti. Sizin ekip bizi kurtarmasaydı biz şu an hayatta olmayacaktık.
Allah o anlar bir, yani bir ekranlara getirelim. Onu bir belgelemişler arkadaşlarım. Yani kız kardeşi hala daha doğrusu halan yayına bağlandığı için ve her şeyi anlattığı için e, Ahmet e, kız ablasını tehdit ediyor. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Ya Ahmet sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim ya? Madem senin çocuğun olduğu ilgili kafanda şüpheler var. Niye Cennet konuştuğu için Cennet'i tehdit ediyorsun, yeğenlerini tehdit ediyorsun? Ya valla bilemiyorum ne düşünüyorsun da bir ekranlara gelsin mi lütfen? Tamam izleyelim lütfen o şeyleri, fotoğrafları. Buyurun.
Görüntüler çok yaşa bir tanem, iyi yaşa, güzel yaşa. Ee, kuzeni ben o gün merak yani Ahmet yani dayın, yengen ve kızı gelip size ne dediler? Görüntülerde de var. Ne oldu yani bizim ekip olmasaydı canımızı zor kurtarırdık ne demek? Ya sonuçta biz iyi bir şey yapıyoruz yani. Siz de iyi niyetli bir şey yapıyorsunuz. Sizin yani hangi ne, ne diye tehdit etmiş olabilirler ki? Çok şaşkınım yani. Duyuyor musun canım? Ha, peki niye tehdit ettiler sizi?
Duyuyorum Didem Hanım.
Bütün aile?
Yani ben duymadım ama e, biz zaten acil evden çıkmış bulunduk.
Ay niye silahla falan mı gelmişler yani?
Bilgim yok. O konuda ben şu şöyle diyemem yani. O konuda bilgim yok.
Yani sizin evinizi basıyor. Karısını da alıyor, kızını da alıyor.
Yani evet.
Kendine güvenememiş mi? Bütün aile gitmişler.
Ya niye ki? Bir defa.
Ya bir dakika, benim anlamadığım şey ne biliyor musun abi? Tamam sen istemiyorsun eyvallah, bana sahip çıkacak bir kardeşin var. Bu saatten sonra ben Kader'in yanındayım diyor. Sen istemiyorsun, ben zaten senin bu saatten sonra yemin ederim istemiyorum ya. Ben bu adamı zaten istemiyorum. on dokuz yıl boyunca benim benim haberi, benim varlığımdan haberi olmayan bir baba istedim ben bu zamana kadar. Ben bu yüzden buraya çıktım. Benim on dokuz yıl boyunca benden haberi olan bir babayı ben zaten istemem. Ne annemi isterim ne babamı isterim ama bana sahip çıkacak. Bu saatten sonra bir derdim olduğunda alo hala nasılsın diye arayabileceğim bir insan bana yardımcı olmak için uğraşıyor. Bu adam bunları tehdit ediyor. Halamı ve kuzenimi tehdit ediyor. Eyvallah ama ben bunları istemiyorum zaten. Sadece gerçeğin ortasının çıkmasını istediğim için buradayım. Halamla kavuşmak için ben buradayım. Bu adam kendi kendine niye bu e, halamla kuzenimi tehdit ediyor?
Bir de diyor ki babası ben olmayabilirim. Daha önce Gülhan'ın beraber olduğu.
Niye bu kadar kendi sıkışıyor o zaman?
E niye bu kadar gidiyor?
Niye ailesiyle gidiyor o zaman?
Evet ya niye?
Amacı ne, ben gerçekten çok merak ediyorum. Bu ne ya? Daha, dağda mı yaşıyoruz? Ta eski zamanlarda mı yaşıyoruz? iki bin yirmi dört yılındayız ve ben bu olayın gerçekten olmasına çok üzüldüm. Bana yardımcı olmak için insanlar burayı arıyor. Böyle böyle gerçekler var diyor ve halamla kuzenim böyle Çok saçma ya.
Peki e, kuzene yani gerçekten Ahmet'in kızı mı? E, yani sen onunla ilgili ne biliyorsun? Bildiklerini bir söyler misin lütfen canım?
Annem e, dün anlattıkları ben yani yalan yanlış olabilirdi. Ben yani dünkülerin aynısı. Daha fazla bir şey bilmiyorum.
Tamam, ben, ben annenin Cennet'in Cennet'in e, söyledikleri, annenin söylediklerini ekranlara getireceğim ama e, sen kadere sahip çıkmak istiyorsun anladığım kadarıyla değil mi?
Daha fazla bilgim yok.
Annem ve sen. Öyle mi? Doğru mu? Sahip çıkmak istiyor musunuz?
Evet.
Hı? Ama e, sizi, sizi de eleştiriyor. Yani e, hatta onunla ilgili değil de hanımın yani Ahmet'in karısının söyledikleri de var.
Olsaydı zaten beni kabul ederdi. Gülhan bak bunu yapma, çocuğun da sana ihtiyacı var, benim oğlumu bırak kendi çocuğuna bak diyen bir insan olurdu.
Aslında bunun devamı getirdiniz. Ben onu onu hatırlamıyorum. Ekranlara geldi mi sevgili izleyiciler bilmiyorum ama e, şöyle bir iddiası daha var Ahmet, baban olduğu iddia edilen Ahmet. Yani e, Cennet'in halanın şöyle bir amacı varmış. E, aslında şunu söylüyor. Bildiğim kadarıyla diyor Kader nüfusta Gülhan'ın e, abisinin üzerine kayıtlı. Doğru mu?
Direkt annemin üzerine kayıtlıyım. Boş bir isim. Baktık biz o adayımın üzerindeki nüfusa. Karısı var, çocukları var, ben yokum.
Yani kadere sahip çıkma ayağına senin adı e, oğluna almayı planlıyormuş. Yani seni bir oğluna ama sen şu an, şu anda zaten Kader evli yani. Yani senin annenin amacı canım benim Kader'i bir tane oğluna almakmış. Annenin böyle bir amacı var mı?
Ben olduğunu inanmıyorum ki benim evli olduğumu herkes biliyor burada.
Evli yani, evli bir çocuğu da var.
Ki ayrıca ben e, önümde çok iyi insanlar olsa bile eşimi bırakmam. Ben eşim sayesinde ayakta duruyorum.
Evet. Ya baban şunu söylüyor, diyor ki benim olup olmadığına ben bile bu kadar emin değilken.
Ya Allah aşkına babam ne dediği bile belli değil.
Yani hala yani
Halam gene insanlık yapıp buraya bağlanıyor, onu bunu söylüyor, gerçekleri söylüyor. Adam daha benden mi değil mi ben onu bilmiyorum diyor. D N A istiyorum diyor. Tam D N A'yı kabul ediyor, sonra iki dakika sonra istemiyorum diyor.
ya şunu söylüyor. E, kuzen duyuyor musun beni canım?
Duyuyorum Didem Hanım.
Yani dayın diyor ki amacı şu, annenin amacı şuymuş. Kaderi ya kendi yanınıza çekip arkasından da ya seninle ya da diğer e, abinle evlendirmekmiş amacı. Dayın böyle söylüyor. Öyle mi? Amacınız o mu size?
Asla ama asla.
Niye?
Şiddetle kınıyorum bu cümleyi.
Bak cümleler benim önümde, hepsi benim önümde. Hatta isimleri vermiyorum. Yani senin ve...
Kendisi ya falan düşünüyorum ben.
Ay insan kardeşine niye bunu söyler ki? Ahmet ya amacınız ne? Nasıl bir ailesiniz ben anlamadım yani. Gerçekten anlamadım ya. Ya ben inana, inanamıyorum yani.